İstanbul Boğazı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ekipleri tarafından 7/24 izleniyor. Boğaz trafiği kontrol ediliyor. Olası tehlikeler önceden görülüp müdahale ediliyor. İstenmeyen bir durumla karşılaşıldığında da ekipler kısa sürede olay yerine ulaşıyor.
Türk Boğazları'nın en önemli bölgesi İstanbul Boğazı'dır. Dünyadaki 260 kanal su yolu arasında en tehlikeli su yoludur. Ulaştırma Bakanlığımıza bağlı Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğümüz 164 kılavuz kaptanla 7/24 esasıyla çalışmakta, ülkemize ve dünyaya büyük katkıda bulunmaktadır.
Yılda yaklaşık 90 bin geminin geçiş yaptığı Türk boğazlarında her iki günde bir gemi arızaları meydana gelmektedir. Kurtarma römorkörlerimizin etkin ve hızlı müdahaleleriyle önemli kazaların önüne bu sayede geçilmiş olmaktadır.
Dünyanın en tehlikeli dar su yolu olan İstanbul Boğazı'nda yüzlerce olay yaşanıyor. Haberimiz olmasa da görmesek de tehlikelerin eşiğinden dönülüyor. Hepsi Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin titiz çalışmaları sayesinde.
Denizde zor durumda kalmış denizcilerin can kurtarma hizmetlerini sağlamaktayız. Yılda yaklaşık ortalama 500 kişinin kurtarılması da bu ekiplerimiz sayesinde gerçekleştirilmektedir.
Gemi trafik hizmetleri, seyir yardım hizmeti, bilgi hizmeti, trafik organizasyon hizmeti sağlayarak denizlerimizdeki seyir, can, mal ve çevre emniyetini arttırmaktadır.
Boğaz trafiği gece gündüz izleniyor. Hangi gemi nereye gidiyor, ne zaman geçecek ve ne taşıyor gibi soruların hepsi burada toplanıyor. Hem Boğaz'ın güvenliği hem de can güvenliği için o geçişler an be an izleniyor. Keskin dönüşleri ve kuvvetli akıntısıyla İstanbul Boğazı geçiş yapan gemiler için risk oluşturuyor. Akaryakıt ve tehlikeli madde taşıyan gemilerin çoğunlukta olması ise olası bir kazada yaşanabilecek olumsuzlukları ikiye katlıyor. Kanal İstanbul projesiyle sunulacak olan alternatif güzergah kaza riskini minimuma indirecek. Gemi trafiğinden arındırılan Boğaz ise tamamen İstanbulluların olacak.